Projenin içinde minik bir yerlerde çekimlerde dahil olduğum taraflar da var gönüllü olarak. Bazı durumları, davranışları ve olayları temsilen. Ve daha sonrasında bu projenin aslında PR'ını, organizasyonunu yönetiyorum. Ojo Film'le beraber ve diğer destekleyici kurum ve kuruluşlarla beraber. Erkeklerin söylemlerinin aksine saldırgan bir ifadeyle ve durumla açığa çıkmıyor burada. Gerçekten kim olduklarını anlattıkları, bu hayatta edindikleri yerlerle ortaya çıkan bir şey. Aslında o sorunun tam cevabı bu projenin içindeki kadınlarda saklı şekilde ilerliyor. Ben de buradayım ve ben de söylüyorum onu, siz benim kim olduğumu biliyor musunuz diye. 27 tane kadın var proje içerisinde. Neye göre seçildi diyorsanız aslında şöyle, yani gönüllülük esas bu arada. Yani biz bunun başından beri Raşit Beyler bu şekilde ilerliyor. Yani burada var olmak isteyen insanlarla bir yol alma şekli var. Tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Buradaki bütün kadınlar gönüllü. Sergiyle ilgili bir çerçeve metaforumuz var. Filmde de aynı şey var. O çerçevelerden sıyrılmış, oralarda olmamış, olmak istemeyen,
Kabına sığamayan.
kabına sığamayan, yani kabına sığamayan belki böyle daha hareketli bir ifade geldiği için ben onu çok kullanamıyorum.
Hı hı.
Toplumun gözünde hani o çerçeve hep orada bir tamamlamamız beklenen bir şey vardır yaşamda. O oralardan sıyrılmış kadınların hikayeleri, o kadınlar var burada diyeyim.
Hı hı.
Aslında şöyle yani Ezgi var, Elvan var.
Soy isimler de kullanılmamış galiba.
Soy isimler evet özellikle kullanılmadı çünkü günün sonunda hepimiz Ezgi'yiz, hepimiz Elvan'ız. Başarı hikayeleri derken böyle işte şunu yapmış, başarmış, işte şöyle ünlü, şöyle böyle bir şey değil bunun içindeki durum. Çok sıradan her şey ama o sıradanlıkta bir şey başarma hali. Kadın olduğunuzda böyle bir durum var. Çok normal gözüken bir şeyin ardında aslında bir savaşla oraya gelmek durumunda kalıyorsunuz. Yine söylüyorum, o sıradan yaşam içinde bizlerin bir yerlerde var olması, bir kadının işte çalışıyor olması, bir müzisyen olması, bir doktor olması belki böyle tamam okumuş olmuş ama aslında öyle değil. Bu toplumda kadının o çok sıradan gözükebilecek işleri bile yapıyor olması kolay bir mesele değil. Buraya biraz yine ışık tutmak, buralara bakmak, buralarda farkındalık yaratmak amacıyla.
Bu proje yapıldı.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? İlk Raşit Bey'den dinlemiştim bu projeyi. Ardından Ezgi bana aktardı, anlattı. Zaten ismiyle bence çok özel. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? İlk başta buradan dikkatimi çekti. Sonra gerek çerçevelerle ilgili olan fotoğrafları, gerekse işte filmle ilgili olan kısa nüansları izleyince etkilendim. Dedim ki besiad bu projenin içinde yer almalı. Bu sefer yönetim kurulumuzda bu konuyu irdeledik, değerlendirdik. İçinde yer almaktan mutluluk duyuyoruz. Üyelerimizle beraber inşallah güzel bir organizasyon olacak. Bunu biraz da biz bir sivil toplum örgütüyüz. Bodrum'da ses getiren, birçok projede yer alan, kadınlarla ilgili olan projede bir kadın başkan olmamdan sebeple de yer almaktan dolayı çok mutluyum. Bunu dedik nasıl bir faydaya sağlayabiliriz? Madem kadınlarla ilgili dikkat çekecek olan bir proje, bununla ilgili de biraz araştırdık. İşte Bodrum'da yerel yönetimlerle görüştük. Buradan elde edilecek gelirin bir kısmıyla da güzel işler yapacağız. Onu da buradan keyifle söyleyebilirim. Hani besiad bu projenin içinde yer almaktan oldukça mutlu. Bütün Bodrumluları etkinliğimize bekliyorum. O gün bu 27 gönüllü emek veren insanların yanında olsunlar. Bence bu çok kıymetli. İnsanlar burada herkes emek vermişler. Kadınlar 27 kadın değil mi Ezgi? Doğru söylüyorum.
Evet.
O yüzden dolayı bütün Bodrum'u etkinliğe bekliyorum.
Projenin sunumu 23 Mayıs tarihinde Ambrosia Otel'in ev sahipliğinde gerçekleşecek. 19'da başlamayı planlıyoruz. Kokteylimiz başlayacak 19'da. 19.30'da sergi açılışımızı gerçekleştireceğiz. 20.15'te kısa film gösterimi yapacağız. Bir uluslararası film festivallerine katılan kısa film var. Bir 6 dakikalık film. 20.30'da da kadın vokallerin sahne alacağı, kadın şarkıları seslendireceği bir dinletimiz olacak. Onu da bir saat şeklinde planladık. Böyle bir programımız. Projeyi aslında tanıttığımız bir gün. Sizlere gösterim yaptığımız bir gün. Bunun devamında biz tabii ki bunu yaymak istiyoruz. Başka şehirlerde, farklı salonlarda, farklı davetlerle bu projenin yayılımını sağlayacağız.